Ege ile Gaga. <laughs> Mutfaktaki ses.
Hmm, kehribar renginde.
Kehribar mı? O da ne?
Fosilleşmiş reçine.
<laughs> Hiçbir şey anlamadım.
Fosili biliyorsun.
Biliyorum. Çok eski zamanlarda toprak altında gömülü kalmış şeyler. Taşlaşmış bitki ya da hayvan kalıntıları.
E peki reçine?
Onu bilmiyorum işte.
Çam ağaçlarının gövdesinden sakız gibi bir şey akar ya. İşte o sakız gibi şeyler fosilleşirse ona kehribar denir.
Aa.
Balın rengi aynı öyle.
Aa. <laughs> Kehribarı da öğrendiğime göre artık ballı ekmeğimi yiyebilirim. Bu ses ne Gaga? Sen mi yapıyorsun?
Ses mi? Ben bir şey duymadım.
Dinle bak.
Duydum. Dolaptan geliyor.
Dolaptan mı?
Bunlardan birinde olmalı. Ağustos böceği galiba.
Ağustos böceği mi? Ama onun sesi kesik kesik çıkar. Bu durmadan vızıldıyor. Hem biz Kasım ayındayız Gaga.
O zaman Kasım böceği.
<laughs> Kasım böceği diye bir şey yok ki.
Yok mu? Bu harika. Demek ki ilk biz keşfediyoruz. Düşünsene Ege, belki bu böceği keşfettiğimiz için bize büyük kaşif ödülü bile verirler. Ha!
Daha böceği görmedik Gaga. Heyecanlanma.
Lütfen bu kez deftere benim yazmama izin ver.
Tamam Gaga, sorun değil.
İki böcek bilimci Ege ile Gaga yeni bir tür keşfettiler. Büyük ödülü hak ettiler. Belki de böceğe bizim adımızı verirler. Ne dersin? Muhteşem olur değil mi?
<laughs> Yani böceğin adı Ege ile Gaga böceği mi olacak?
Biraz uzun ama olsun. Etkileyici bence.
Önce onu bulalım, sonra hayal kuralım Gaga.
Tamam o zaman sen fotoğraf makineni hazırla.
Hı? Neden?
Ben kapağı açar açmaz fotoğrafını çek. Çünkü belgelememiz gerek. Yoksa keşfimizi nasıl kanıtlarız? Ah! Burada değilmiş.
Hı? Şimdi ses buradan geliyor. Dolaptan dolaba nasıl geçti acaba?
Küçük olmalı. Bölmeler arasında boşluk bulup geçmiştir.
Ben hazırım Gaga. Hadi aç kapağı.
Burada yok. Belki de çok küçük olduğu için göremiyoruz.
Çok küçük olsa bu sesi çıkaramaz Gaga.
Küçük bir kelebek olmasın.
Ama kelebeklerin sesini duyamayız. Resimlerde ne kelebek var ne Ağustos böceği.
Aha, aha. Görünmez bir böcek vakasıyla karşı karşıyayız Ege. Bu daha da heyecan verici. Ama nasıl kanıtlayacağız? Acaba sesini mi kaydetsek?
Şşt, sessiz ol. Dolapların içinden değil, daha yukarıdan geliyor.
Nasıl yani? Çatıdaki böceği mi duyuyorsun?
Hayır hayır, dolabın üstünde.
Hmm, bana da öyle geldi. Çıkıp bakıyorum. Makineyi hazırla.
<laughs> Arıymış.
Boşuna heyecan yapmışım. Uçtu bizim ödül. Herkes arıyı bilir.
Evet, herkes arıyı bilir. Çünkü dünyanın en önemli böceğidir. Şimdi buradan çıkması gerek. Yoksa işini yapamaz.
Hadi biz de gidelim. Yuvası nerede öğreniriz. Gördün mü kovanı? Burada fazla dolaşmasak iyi olur.
Bence de. Sıra geldi not almaya. Defterimi verir misin?
Ham?
Bir arı günde bin beş yüz çiçeği ziyaret edebilir. Çiçeklere konup polen toplar. Sonra bunu bal yapıp peteklerde depolar.
Hı?
Arıların dört kanadı vardır. Dakikada on bir bin dört yüz kez kanat çırparlar. Vız sesi işte hızla çarpan kanatlardan çıkar. Yardımlaşarak çalışırlar. İş bölümü yaparlar. Biri yumurtalar için yuva hazırlar, biri kovanda nöbetçilik yapar, bir başkası bal toplamaya çıkar. Arılar birbirleriyle dans ederek anlaşırlar. Yaptıkları danslarla birbirlerine çiçek kaynağının yerini ve miktarını söyleyebilirler. Arılar yalnızca bal yapmazlar. Bitkiden bitkiye çiçek tozu taşırlar. Böylece onların çiçek açmasını, meyve vermesini sağlarlar.
Evet, arılar olmasa ceviz de olmaz.
<laughs>